Aa, ben uçak oldum. Ama Aybük nerede? Aybük gitmiş mi? Onda uçak olması lazım. Kız, yoksa saklandın mı? Aybük neredesin? Bak ya buradaymış.
<laughs> Buradayım buradayım. Şaka yaptım. Biz şimdi uçak mı olduk?
He, uçak olduk hem de kağıttan. Ama kendimizi geliştirip daha güzel uçak olabiliriz.
Bu demek oluyor ki en güzel uçak ben olacağım.
Ayna ayna söyle bana en güzel uçak kim olacak?
Tabii ki Aybüke.
Ya Aybüke bırak şimdi. Bizim hızlı bir şekilde güçlenmemiz lazım. Ondan önce yarışalım. Hadi bakalım Mert falan herkes buradaymış. Yarışalım, go go.
Yarış başlasın o zaman.
Çok heyecanlandım ve çok yavaş gidiyorum. Bu nasıl kağıt uçak ya? 50 kilometre hızla gidiyorum. Arkadaşlar birazcık hızlı olmam lazım. Ha Aybüke'ye bak. Aybüke selamlar.
Babi'yi geçiyorum ve geçtim.
Kızım sen nasıl geçtin lan beni? Ana sağ sol yaptı beni geçti. En arkada ben mi kaldım? Aha öbürleri de arkadan geliyor arkadaşlar.
<laughs>
Mert'e bak. Aybük Mert yine arkada kaldı.
Hepinizi ben geçtim.
Sen nereye gidiyorsun acaba ya? Allah'ım benden önce gelmiş kesin çalışmış. Benim bunu geçmem lazım arkadaşlar. <laughs>
Tabii sen Robux'la bir şeyler almazsan ben geçerim seni.
Ya şimdi şurada da bir starter paket vardı da. Neyse neyse bu sefer söz veriyorum almayacağım. Arkadaşlar boş ver la oğlum nereye gitti ya? <laughs> Bayağı hızlı gitmiş. Şuradaki hediyelerimizi alalım. Claim it diyor. Arkadaşlar aha spin de varmış. Tamam spin'i çevirelim. Hadi lan bir tane pet gelse. Yok pet gelmedi arkadaşlar. Lucky geldi. Tamam hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz. Birinci Wins'e doğru geldik. Aybüke burada. Ah yakalamaya başladım Aybüke'yi. Ah geçtim. Anam Aybüke kız seni geçtim.
Sen nasıl geçtin beni ya?
Vallahi bilmiyorum ki hiçbir şey yapmadım. Kendi kendime uçuyorum. Şu anda kendimi akışa bıraktım. Usul usul uçuyorum. Uçağımız çok yavaş gidiyor ya. Şuradaki starter pakete bir baksak mı ki arkadaşlar? Almayacağım. Sadece bakacağım neler varmış diye içinde. Bir tane pet var. 100K veriyor. 59 Robux'muş lan. Ucuzmuş da ya. Ama söz verdim arkadaşlar. Bu sefer almayalım bakalım. Geçmeye çalışacağım almadan. Burada neler varmış? Bunlar gereksiz. Bence bunları almaya gerek yok. Tamam arkadaşlar bunları almayalım. Şu anda petimiz var mı? Tabii ki gördüğünüz gibi petimiz de yok. Oha uçağa bak. Ay büyük uçağa bak.
Wow!
Neden aldılar ki bunu acaba? Tamam biz de kendimizi geliştirip öyle alabiliriz. Şurada çalışma yerleri var arkadaşlar. Birazcık çalışalım. Daha şu ana kadar hiç çalışmadım gördüğünüz gibi. Oo 206 oldu emin. Antrenmanlarımızı yapalım. Sonra yarışlara katılacağız. Hatta şurada uçaklara bakalım bir. Gördüğünüz gibi burada bunlar Robux'luymuş arkadaşlar. Robux'ta almıyoruz. Bizim uçağımız şu. Bunlar abi ne güzel uçaklar var. Yuh abi uçaklara bak. 100 bin diyor, 20 bin diyor. Bunlar için çok wins kazanmamız lazım.
Babi, bak tekrar ediyorum. Robux harcamak falan yok.
Ama sen de durup durup aklıma sokuyorsun. Tamam ya almayacağım. Bak starter paket orada duruyor. Allah Allah almıyoruz işte.
Gözüm üstünde.
Tamam gel video başlangıcı yapalım. Ondan sonra yarışmalara gidelim. Arkadaşlar bugün uçak olduk. En iyi uçağı alana kadar yarışacağız. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı.
Unutmayın.
O zaman.
Oyun başlasın.
Hemen yumurtalara gidelim. Bu oyunda yumurta çok önemli arkadaşlar. 5 winsi açılıyormuş. Şuradan bir tane açayım bakayım bir. 20 tane winsim var benim. Hop ne geldi? Tamam bir tane petimiz geldi. Hemen bir tane daha açalım. Şöyle güzel efsanevi bir şey gelir mi acaba? Geldi geldi geldi. Yine aynısından geldi. Arkadaşım niye aynısından geliyorsun? Bu sefer güzel bir şey gelecek. İçime doğdu arkadaşlar. Aha Wolf geldi. Tamam neyse öbüründen iyidir. Evet 3 tane petimizi taktık arkadaşlar. Şimdi çalışmalara başlayabiliriz. Bakalım artık kaç kaç enerji veriyor. Hemen şuraya girelim. 19 19 veriyor.
Az önce herhalde 7-7 falan veriyordu. İyi, iki katına çıktı arkadaşlar, süper. Şimdi şurada free gift diyor. O hediye falan da gelmiş. Bakalım buradaki hediyelerde nelerimiz var. Şuradan tıklayalım arkadaşlar. Claim, tamam, güç verdi. Mükemmel. Bu şekilde artık devam edeceğiz arkadaşlar. Starter paketi alsam çok güzel olacak da. Neyse şimdi Aybüke'ye söz verdim, hiç şey yapmayayım. Yarışlardan sonra artık bakacağım arkadaşlar. Beni geçerse yapacak bir şey yok. Gideceğim Robux'umu harcayacağım. <laughs> Çok kötüyüm değil mi? Aybük nerede? Normalde burada olması lazım. Aa, çalışmıyor kız. Oha, yarışa girmiş. Bir de ikinci olmuş. Lan oğlum bu uçak muçak mı aldı? Üçüncülüğe düştü. Çıksın oradan. Dur lan ben de gideyim yarışayım arkadaşlar. Belki Aybüke'yi yakalayabilirim. Hem benim neyim eksik? Benim de kanatlarım var. Ben de kağıdım. Ben de uçabilirim. Geliyorum Aybük, bekle beni. Hop, başlayalım. Abicim çok yavaş gidiyorum ya. Ne olacak lan böyle? Bu kadar yavaş gidersek yetişemeyiz ki. Şöyle sağ sol yapsam. Yok, yine olmuyor. Tamam arkadaşlar, Aybüke'ye yetişmeye çalışıyorum ama Aybüke de zaten herhalde 4. sıraya düştü. Yani ben de çok yavaş gittim ama en azından winsleri topladım. Şu anda 121 tane winsim var. Bakalım bununla beraber bir tane uçak alabiliyor mu? Eğer uçağı hızlı alırsam ve iyi çalışırsam arkadaşlar Aybüke'yi geçebilirim. Tamam, bir tane alabiliyormuşuz. Şöyle equip diyelim. Bakayım bir. Ana! Tırtır uçak oldum. Ha, tekerleklerim de var. Aybüke beni görmese kesin kıskanır. Aybük neredesin kız? Uçağıma bak. Abo <laughs> arkadaşlar çalışmaya gidelim. Aybüke geldiği zaman şok olacak. Hoppa, başlayalım şuradan. Gördüğünüz gibi enerjiyi bu sefer kaç kaç geliyor? Yine 19-19 geliyor. Az önce de öyleydi. Neyse sorun değil arkadaşlar. Aybüke de buradaymış. Aybüke bana baksana nasıl oldum.
Ben de aynısı oldum. Ne farkın var ki benden?
Ana. Oğlum Aybüke benden önce almış ya uçağı.
<laughs>
Çok sinirliyim şu anda. Aa, burada kaptanlar da varmış. Kaptanlar da alabiliyor sanırım. Aa, hakikaten Whisker diyor. 500 winsmiş arkadaşlar. Bunlar alabiliyor. Solver X var. Snake var. Ama bunlar için güzel wins lazım ya. 500 wins diyor. Şuna bak, 10.000 wins diyor. Başka şu yukarıdakiler de herhalde Robux'tu. Zaten Robux'tu almayacağım arkadaşlar. Şunu alırdı aslında ya. Var ya şu olsaydı çok güzel olurdu da. Neyse Robux harcamayacağız dedik arkadaşlar. Onun için şimdilik harcamayacağız. Burada böyle kasacağız. Amele gibi kasacağız. <laughs> Tamam, şurada tamamladığım şeyler var herhalde. Bakayım bir. Ah, burada bir tane bir şey tamamlamışım. Okey, bunu clean diyeyim. Buradan enerji geldi. Birazcık daha şuralara dolaşalım. Buna lan Cyber Hawks diyor. 1500 Robux. Bunlar neymiş böyle arkadaşlar? Neon Viper diyor. Ah be, Aybüke söz vermeseydim 95 Robux verip bunu alırdım. Burada da trace'ler var arkadaşlar. Arkasına ışık koyuyor. Şu anda hiç gerek yok. Zaten winsimiz az. O zaman çalışmaya devam edeceğiz. Burada başka bir şeyler var mı? Yok. Bence uçalım ya birazcık. Biz kazanmam lazım. Hop hızdan. Şu anda 4500K'ya kadar hızlanabiliyoruz. Şansıma bak ya. 3 saniye önce <laughs> yarış bitti arkadaşlar. Olsun tamam, o zaman demek ki çalışmamız lazımmış. Hadi gidelim güzel bir yerde çalışalım. Şurada herhalde 2K'da çalışabiliyorduk. Bir sonraki bölüme geçmek için kaç K olmamız lazım? Oo, 35K olmamız lazım. Ha, 12K'ymış. Tamam arkadaşlar, 12K'ya kadar bekleyelim. Oğlum insanlar ne güzel uçaklar almış. Bunlar nereden aldılar acaba ya? Aybük nerede? Şuna bak, hepimiz aynı uçağız.
3T diyor. <laughs> Oğlum 3T'yi nereden biriktireceğim var ya, o jet gibi gidiyordur. Zaten jet de. Bunlar şimdilik birazcık zor gibi arkadaşlar. Bir şuradan hediyelerimizi alalım. Şuna bak, 100K 1000K hediye alıyoruz, topluyoruz. Tamam, birazcık toplamaya devam edelim. 6300 oldu. Ben şöyle yarışayım birazcık da wins kazanayım arkadaşlar. Nasıl olsa Aybük yok buralarda. Tek başıma çıkayım. Haydi bakalım, başladı bizim mesai. Ama çok yavaş gidiyorum arkadaşlar. Şu anda üçüncüyüm çünkü 3 kişi var yarışta. <laughs> Arkadaşlar birinci bayağı önden gidiyor herhalde. Yo, o da bize yakınmış ya. Hızlı giden yok şu anda. Benim birazcık hızlanmam lazım. Keşke şöyle birazcık güzel uçak falan alsam ya. Robux harcasam efsane olacak da. Belki duruma göre harcayabilirim. Eğer Aybük görmezse arkadaşlar gidip Robux'ta uçak falan alacağım. Hem de en pahalı uçağı alacağım. <laughs> İkinci aşamaya da geldik. Birazcık şöyle sağ sol yapalım. Oo oğlum hızlandım. Önümden bulutlar falan çıktı arkadaşlar. Lan oğlum hızlı gitmiyorum ki ya. Şuna bak, yavaş gidiyorum, bir de önümden bulutlar çıkıyor. Şöyle jet gibi bu uçak olacak ki cıv diye gideceğim. <laughs> Arkamdan gelen kim lan? Ha oğlum benim petlermiş, korktum arkamdan biri geliyor diye. Tamam, gayet güzel gidiyorum. Şu anda ikinci... Ana üçüncüye Mert gelmiş. Ulan Mert sen nereden geldin? Arkadaşlar üçüncü sıraya Mert gelmiş ya. Ben dörde mi düştüm acaba? Of neyse, en azından Aybüke yok. Ben biliyordum arkamdan birinin geldiğini. <laughs> Anam birisi daha mı geliyor lan? Allah yanımdan biri geçti. O kim lan? Aybüke. Aybüke geçti. Oha anam Aybüke de beni geçti. Herkes beni geçiyor şu anda. Gıcıklar, acaba benden habersiz Roblox mu harcıyorsunuz ya? Uçak falan mı aldınız? Arkadaşlar Aybüke de beni geçti. 12 saniye kaldı. Neyse biz topladık. Benim demek ki daha çok çalışmam lazım. Şu 7 saniyede bitsin, ondan sonra çalışmaya devam edeceğim. Arkadaş kendimi çok zor tutuyorum şu starter paket almak için. Bak biri daha geçti ya. Bir de yandan geçerken selam veriyorlar. Ayıp sizin yaptığınız. Ha, arkadaşlar ya gıcıksınız, hepiniz gıcıksınız. Çekilin, ben çalışacağım birazcık.
Ama ağlayacaksan oynamayalım.
Ağlamıyorum ya. Gözüme bir şey kaçtı. Bir de gelmişsin burada çalışıyorsun. Git başka yerde çalış. Hepimiz üst üste bindik zaten.
Senin yerin mi? Senin yerin mi? Canım nerede isterse orada çalışırım. Sana ne?
Tamam, bir şey demiyorum. Arkadaşlar çaktırmayın. Birazdan gerçekten Robux harcayacağım. Şuna bak, Aybüke bu tarafa gelmiş zaten. Kız sen oraya ne ara geçtin ya? Gücün o kadar çoğaldı mı senin?
Çoğaldı tabii. Ne sanıyorsun?
Tamam, bir şey demiyorum. Bir sonraki bölüme geçmek için 10 tane rebirth bir de 500k wins lazımmış. Yuh, hangi bölümler var arkadaşlar? Şuna bak, 500k diyor, deset diyor. Abi buralara geçebilir miyiz ki? Arkadaşlar ikinci bölüm için bayağı bir uğraşacağız da 10 tane rebirth'i ne yapacağız? Şu anda daha hiç rebirth'imiz yok. Artık yapmak için uğraşacağız. Birazcık enerjimizi atsın. 12K olduktan sonra Aybük'ün olduğu yere gideceğim. Ama ben 12K olana kadar da Aybük öbür tarafa geçer. Arkadaş ben bunlara hiçbir şekilde yetişemeyeceğim mi? Ya var ya, duruyorum duruyorum gözüm gidiyor starter pakete. Alsam mı almasam mı? Alsam mı almasam mı?
Babi duyuyorum seni.
Aman sen de her şeyi duy ya. Uf. Gideyim de azıcık yarışayım arkadaşlar. Şuradan autoya bastığımız zaman ne oluyor? Aa, kendi kendine gidiyor. Hop uçuyorum. Şimdi buradaki şeyleri birazcık incelemem lazım arkadaşlar. Hemen bakalım neler varmış. Hediye gelmiş. Aa, Arkadaşlar pet geldi. Vallahi pet geldi. Hemen şuradan bakalım ne kadarmış petimiz. Oo 6x5. Oğlum bedavadan petimiz geldi ha, süper oldu. Bunu kesin Aybüke görmez. Aa, Aybüke görmez dedim de aklıma geldi. Ben şu anda uçuyorum. Aybüke bizi göremiyor arkadaşlar. O zaman starter paketi alabiliriz. Görmeden alacağım. Çaktırmayın arkadaşlar. Sakın yorumlara yazmayın ha. Şuradan alalım. Çaktırmadan okey diyelim. Vallahi aldım arkadaşlar. Aybüke de görmedi nasıl olsa. Ne geldi bakalım, neler geldi. Oo pet gelmiş. Hem de efsanevi. Çarpı 25. Tamam onu da koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir de 100.000 wins gelmiş. Şurada da claim diyor. Oğlum neler oluyor lan, bedava var ya 50.000 tane şey geldi. Bu ne? Bu da mı pet? Allah yumurta veriyor. Arkadaşlar bir tane de yumurtadan petimiz geldi. Angelina diyor. Oha bir şey daha geldi. Hemen şuradan petimize ekip yapalım. Oo bu da çarpı 8 arkadaşlar. Şu anda var ya efsanevi oldum. Peki şimdi uçağı değiştirsem acaba Aybüke anlar mı? En düşükten bir tane uçak alayım arkadaşlar. Ondan sonra yavaş yavaş büyütürüz. Aybüke'nin anlamaması lazım. Şurada bu neymiş? Aha drone var la bir tane 300 diyor. Şunu alalım bir ekip diyelim, takayım bir. Anam <laughs> drone oldum. Arkadaşlar çok komik değil mi lan? <laughs> Vallahi dönü dönü gidiyorum. Hah geldik. Tamam şu anda 99.000 winsim var. O zaman ne yapalım? Pet açalım arkadaşlar. Eğer Aybüke sorarsa sen ne çabuk bu kadar geliştin diye gittim pet aldım. Ondan da efsanevi falan geldi derim. 35 kalıp pet geliyor. Hop gelsin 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 petçik. Brick Wolf geldi. <laughs> Efsanevi geldi ya. Mükemmel. Ekip 5 diyelim. Oha çarpı 15 diyor arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Bakalım ne kadar veriyor. 356 veriyor. Az önce 82 falan veriyordu. Hemen şu tarafa doğru geçebiliriz. Ha bak biri trade gönderdi. Eğer sorarsa trade yaptım derim. Bakayım. Bakayım Aybüke burada mı?
Sen ne oldun ya öyle?
Aybük ben almadım. Şey oldu ya o kutu pet açıyordum.
Ne uyduruyorsun Babi?
Ya gerçek diyorum bak birisi pet açarken trade çıktı. Oradan ben de böyle oldum.
Hı hı. Evet evet kesin öyledir Babi.
Ya gerçekten bak trade yapam.
Robux harcadın değil mi?
Hayır bak bende de güzel petler var. Güzel pet çıktı, ben sana şey yapayım mı? Trade göndereyim mi lütfen? Hatta çok güzel petler gelince ben de gittim 3-5 kere yarıştım. Oradan da bana bayağı bir wins geldi. Şimdi istesem bir de uçağımı değiştireyim. Bak şimdi gerçekten bunu kendim aldım ben.
Hiç yalan söyleyemiyorsun. Robux harcadın kesin.
Bak uçağıma bak. Ana tek kişilik çok güzel değil mi? Sen de gezdiririm istersen.
Uçağın da hiç güzel değil. Ben seni geçerim onunla bile.
Yok ya gel bakalım o zaman yarışalım. He ne dersin?
Yarışalım.
Ha, Allah'ım ya hiç korkmuyor da. Git git önden git. Birazcık avans vereyim. <laughs> Arkadaşlar benim uçağımı geçeceğini sanıyor. Şu anda Aybüke önden gidiyor. Ben de arkasından birazdan vın diye yanından geçeceğim. Bak şimdi birinciyi aldık, ikinciymiş ki ya. Aha ben birinci oldum. Ama önlerine geçemedim. Dur lan üçüncüye düştüm. Ne oluyor? Arkadaşlar hemen Aybüke'yi bulayım. Yanından geçerken el sallayacağım. Evet birazcık daha gaza basalım. Vun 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 geliyorum. Aybüke nerede? Aybüke'yi göremiyorum lan. Aybüke arkada mı kaldı? Ön tarafta mı kaldı arkadaşlar? Sanırım ön tarafta. Allah! Mert önden gidiyor. Aybüke onundan mı arkasından gidiyor? Anam Aybüke lan! Oh yanımdaymış. Aybüke ne yapıyorsun kız?
Seni geçiyorum, ne yapacağım?
Hayır geçemezsin.
Bay bay. Görüşürüz Babi.
Hayır hayır hayır. Bas gaza bas. Oğlum bunun daha çok gitmiyor mu? Aa, geçemezsin geçemezsin beni. Allah vallahi yanıma geldi.
Oh be, geçemiyor. Tamam arkadaşlar, arkada kaldı. Ne oldu? Bay bay diyordun. Geçemedin mi? <laughs> Arkadaşlar 13 saniye kaldı. İnşallah 13 saniye içinde beni geçmez. Vallahi çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Hayır, turbo mu var ya bunda? Vallahi turboyu basıyor. Geçecek geçecek, geçiyor. Geçiyor. Hay hay.
Görüşürüz.
Ana. Geçti ya la. Aybük.
Yuhuu.
Bu nasıl oldu ya? Mert de beni geçti. Aybük de beni geçti. Ben Robux harcıyorum. Bunlar beni geçiyor. Siz ne yapıyorsunuz ya? Vallahi bir şey yapıyorsunuz siz. Of ya, çok sinirlendim arkadaşlar. Demek ki daha çok çalışmışlar. Ya da rebirth yapmış olabilirler. Ben rebirth hiç yapmadım arkadaşlar. Rebirth yaptığım zaman daha mı çok geliyor ki ya? Bir şey de soramıyorum. Ya da sorsam mı ki? Aybük, bir şey sorabilir miyim sana?
Sor Babi.
Şimdi siz rebirth yaptınız mı?
Hayır.
Doğru söyle.
Hayır tabii ki.
Tamam. Ben de rebirthlerime baktım arkadaşlar. Bence ben rebirth yapayım. Bana doğruyu söylemiyorlar. Rebirth yapmadan önce bir tane uçak mı alsam ki ya? Çok winsimiz var. Rebirth yaptığım zaman komple gidebilir arkadaşlar. Şuradan hangi uçağı alsam 15K diyor. Bence şunu alalım. Ekip diyelim. Hayda, uçağa bak. <laughs> Oğlum çok büyük uçağım oldu ya.
O ne ya? Kocaman uçak aldım Babi.
Ne yapayım? Winsim var, aldım.
Ama yine de ben seni geçeceğim.
Görüşürük. Şu uçağa bir bakar mısınız? Şu uçağı nasıl geçebileceğin acaba? Oğlum hakikaten kocaman uçak ya. Ben kağıt uçakla gelmiştim. Bildiğin kocaman uçak olduk arkadaşlar. Hem de pırpırlı, dönerli mönerli. <laughs> Çok güzel oldu. Rebirth yapmadan önce bir de yumurta açayım arkadaşlar. 35K'lık. Bakalım bundan ne gelecek? Hadi oğlum efsanevi bir şey gel. Hop tamam, rare geldi. Süper, şuradan petlerimizi ekip diyelim. Tamam, üçünü birden taktık arkadaşlar. Şu anda efsane oldu. Artık rebirth yapabiliriz. Aa, bitmiyormuş, tamam. Oha, 3 tane rebirth birden yaptım. Şimdi savunun. Çalışmaya geçelim. Hemen buradan bakalım ne kadar enerji geliyor arkadaşlar. Oo, 985 geliyor. Süper. Şimdi bir de burada pilot diyor lan. Oha, pilot da mı alabiliyoruz buradan? Hey, bunları zaten görmüştük arkadaşlar. Tamam, şurada Wesker var. 8K diyor. Şu anda 8K winsimiz yok. Bence 8K yaptıktan sonra alalım bunu. Gücümüz bayağı bir çoğaldı. Sol tarafa geçelim arkadaşlar. 90K'lık yer. Şu anda Aybüke yarışıyor. Bak bak, ikinci olmuş arkadaşlar. Gitsem acaba onu yakalar mıyım ki ya? 58 saniye var. Sanırım yakalayamam. Birazcık enerjim dolsun arkadaşlar. Ben ondan sonra yarışacağım, bir birinci olacağım. Bu sefer geçeceğim onu. Bir kere yarışalım bakalım ne kadar hızlanabiliyoruz arkadaşlar. Bir de birinci olabileceğiz mi? Şu alt kısmı bitirsek bayağı bir wins kazanacağız arkadaşlar. Oo, bayağı hızlı çıktım arkadaşlar. Ve gittikçe de gördüğünüz gibi hızlanıyor. Abi tamam, süper. Vallahi var ya, ilk kısma mükemmel geldim arkadaşlar. Şu anda üçüncüyüm. Öndeki adamı geçebilir miyim bilmiyorum ama bayağı bir wins toplayacağımız kesin. Şöyle geçelim. Abi uçağım da çok güzel duruyor gerçekten ya. Oh, artı 7 wins daha geldi. Şu anda ikinci sıradayız arkadaşlar. Gayet de hızlı gidiyorum. Hoppa, vallahi geçtik ha. Takır takır winsler gelmeye başladı. Uhu, bir dakika kaldı. Sağlı sollu gidelim. Sağlı sollu gidelim. 5. Şunu da alalım arkadaşlar. Mükemmel oldu. Ha, keyiflendim vallahi.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Çok ilginç. Bu kadar Robux harcadım. Mert şu anda birinci. Oğlum Mert benden habersiz Robux mu harcıyorsun ya? Şuradan hemen değiştirelim arkadaşlar. Tamam, şoförümüzü de değiştirdik. Oh tamam, pilot da değişti ama arkadaşlar Mert beni geçti. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından ben Aybüke'yi geçiyorum.
Tamam şöyle gelelim, birazcık daha enerji toplamamız lazım. Ama bir şey diyeceğim. Mert beni nasıl geçti? Ona çok sinirli oldum arkadaşlar. Enerji toplasak bile onu geçemeyeceğiz biz ya. O kadar roblox harcadım. Ben o zaman giderim bir de uçak alırım. Evet uçak alalım arkadaşlar. Gidelim bir tane uçak alalım ya. En pahalısından almam. Onu alırsam zaten herkese geçerim. Onun için şu ucuzundan alayım bir tane. Neon Viper diyor. Baya büyük bir uçağa benziyor. Bunu aldığım zaman şok olacaklar. Hemen şuradan okey diyelim. Gitti gitti gitti. Robux'larımız gitti. Nerede uçağımız bakalım bir yukarıda mı? Evet buradaymış. Ekip diyelim. Allah. Oho. Lan arasında jet motoru var. Uçağa bak. Aybük. Mert. Neredesiniz? Abi uçağa bakar mısın? Arkadaşlar bu uçağa kimse geçemez.
Ya Babi çok gıcıksın.
Anam kim konuşuyor ya? Bir vızıltı geliyor herhalde. <laughs> Sen pırpır mı oldun? Drone pırpır mı oldun? Gel yanıma bin de seni de gezdireyim. <laughs> Arkadaşlar uçak sığmıyor buraya. Abi gelen enerjiye bakar mısın? Oo çok güzel büyümeye başladık arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi artık burada birinci olma zamanı ve diğer bölüme geçme zamanı. Aybük küstü gitti arkadaşlar. Yarışa girdi. <laughs> Aybük'ü geçeyim mi? Neyse birazcık enerjim dolsun da son dakikalara doğru gider geçerim ben onu. 45 saniye kaldı. Aybük de birinci sırada. Artık onu geçme zamanı. Şöyle başlayalım, bir de ne kadar hızlı gideceğiz çok merak ediyorum. Abi bayağı hızlı gitti. Oha bayağı hızlı gidiyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu anda arkadan motorlarımız alev aldı. Hoppa geçelim. Aybük bayağı uzaktaymış ya. Oğlum ne zaman gitti o? Yetişemiyorum da bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yuh geçebileceğim mi ki onu? Anam eğer yine Aybük'ü geçemezsem var ya çok üzülürüm ya. Arkadaşlar şu anda önümdeki herkesi geçtim. Bir kişi kaldı, onu da geçersem ikinci sıraya giriyorum. Aybük birinci sırada. Aramızda kaç kilometre var ki? A noktasından B noktasına 200 kilometre hızla gidersem Aybük'ü geçerim. Ama gidemiyorum. Aa vallahi Aybük bizi geçecek ya. 10 saniye kaldı. Arkadaşlar rezil olacağız. Gerçekten rezil olacağız. Bari benim yarıştığımı görmese diyeceğim de görüyordur kesin. Ulan ikinci de Mert olmuş. Üçüncü de başka biri. Ben bu kadar uçak aldım. Hala nasıl birinci değilim ya. Of.
Ne oldu akıllım? Geçemedin mi?
Geçemedim ama bir sor niye geçemedim?
Niye geçemedin?
Çünkü siz rebirth yapmadınız. Onun için enerjiniz çok yüksek. Benim enerji kasmam lazım biraz.
Hı hı, tabii tabii. Hep bahane.
Bak gerçekten küseceğim sana.
Küs.
Küstüm.
Küstüysen kümese git.
Bir de dalga geçiyor. İyice de sinirlendim ya. İyice de sinirlendim. Şuna bak, küçücük pırpır şeyle nasıl birinci oldun sen ya. Altında toplar var bir de. Bir de benim uçağıma bak. Jet uçağı. Ama boş. Ne yaparsak yapalım Aybüke'ye geçemiyoruz. Ben ne yapayım böyle jet uçağını? Bildiğin terekeden farkı yok ya. Şimdi ben shop'tan bir şeyler almıştım. Acaba buz falan var mı arkadaşlar? Şu boostlara tıklayalım. Varmış ya. Biz daha önce niye görmedik bunu? Tamam burada da busumuz var. Bak bir de ilk enerji varmış. Bir de lak varmış ya. Bu boostlar var hep boşa gitti arkadaşlar. Tamam en azından şimdi kullandık. Abi şuna bak, 7K 7K gelmeye başladı. Keşke zamanında kullansaydım. Geçerdim en azından Aybüke gili. Heh alev aldık arkadaşlar. Şimdi bak önden Aybüke gitmiş. Bu sefer de geçemezse zaten oyunu bırakacağım. Hemen şöyle başlayalım. Hop geliyorum geliyorum arkadaşlar. Bakalım bir. Aybüke yine hızlı gidiyor ya. Arkadaş bu pırpırla nasıl hızlı gidebiliyor bu kadar, ben anlamadım ki. Ha, yetişmem lazım. Geçiyorum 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 Aybüke. Aha orada Aybüke'yi gördüm arkadaşlar. Siz de gördünüz mü? Ha, yetişeceğim. Çok az kaldı. <laughs> Sağ tarafta. Aybüke görüşürüz.
Babi
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Küçücük kalmış orada. İşte bu seferi geçtim. Oh be, artık rahat bir şekilde uyuyabilirim arkadaşlar. Oo, güzel güzel altınlar da geliyor. Yalnız var ya, öbür bölüme geçmemiz imkansız arkadaşlar. 10 tane rebirth yapacağız. 500k wins yapacağız. Çok zor yapmışlar. Ha, bu oyunu oynarız 1 saat 2 saat, belki o zaman geçebiliriz ama şu anda geçmemiz imkansız. En azından ben Aybüke'yi geçtim. Hediye de gelmiş. Hediyemizi alalım. Aa, yumurta. Hediyemiz yumurta arkadaşlar. Bakalım bundan ne çıkacak. Oha, yine efsanevi çıktı lan. Oğlum ne oluyor? Şansım açıldı arkadaşlar. Petlerimize gelelim. 30x mi? Yuh artık. Ho, çok güzel oldu. Petlerimiz de geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle birazcık daha çalışalım. Bakalım öbür bölüm için abi çok çalışmamız lazım ya. 500k wins diyor. Rebirth yapalım arkadaşlar. Rebirth yaptık. 4 tane rebirth yaptık. Şu anda her şey sıfırlandı. Bak bu görüntü de güzelmiş. Burada var ya, çalışma biraz hızlandığı zaman arkadaşlar ışıklar mışıklar çıkmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi enerjim de 6 milyona çıktı. Son bir kez daha yarışalım. Aybüke'yi bulamadım zaten. Aybüke'yi de bulursam videoyu bitirelim arkadaşlar. Haydi bakalım yarışa. Ha, bir de arkaya kuyruk takalım arkadaşlar. Şuradan herhalde ışık alabiliyorduk. Bakayım bir. Bir dakika çıkamadım. Şuradan çıkalım. Hangisini alsam şöyle iyi pahalı bir şeydi. Gerçi 10K'mız varmış. Şunu alabiliriz arkadaşlar. Tamam. Şunu alayım bir. Bakayım bir nasıl bir şey çıkacak. Ekip diyelim. Şöyle bakalım. Oo oğlum çok güzel oldu arkası. Tamam, bu şekilde yarışalım arkadaşlar. Geliyorum ve çıkış. Aybüke ikinci sırada. Hemen yetişmem lazım ona. Yetişebilir miyiz? Bence yetişiriz arkadaşlar. Şu anda gayet güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadan ışığımız da çıkıyor. Oğlum efsane oldu ya. Bu uçak gerçekten keşke benim olsa. Aybüke aşağıda, büyük ihtimal hızlı bir şekilde yaklaşırız. Abi yukarıdaki adama bak. Neyle gidiyor lan o? İşte tur atıyor ya. Üstümüze tur atıyor. Nasıl bir uçak aldıysa. Bu arada konuşurken Aybüke'de geçtik herhalde. <laughs> Tamam arkadaşlar, Aybüke'de geçtik. Sesi bile gelmedi. Finale son 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti. Güzel bir kazandık arkadaşlar. Aybük neredesin kız? Gel yanıma.
Buradayım Babi. Vallahi ne yaptın ettin kazandın oyunu.
Olsun ya, bu sayılmaz. Hem de ben biraz uçakları... Olsun ya, bu sayılmaz. Ben uçakları sevdiğim için güzel bir tane uçak almak istemiştim. Aslında konunun yarışla çok bir alakası yoktu.
Hı, tamam o zaman.
Gel hadi videoyu bitirelim. Gel yanıma pır pır. <laughs> Allah'ım ya, ön tarafa geldi bir de. Tamam orada dur. Kankalar bugünlük videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.